Mezhep hakkındaki düşüncelerini sordum, iki oldu. Hocam ben mezhepsizim. Kur'an'da mezhepler en az yedi ayette yasaklanır. Bunların cevabını çok verdim. Tekrar tekrar şimdi hangi ayetler olduğunu Cemre Demirel mezhepler yedi ayet diye Google'la o ayetleri görürsün. Mezhepler hiçbir şekilde Kur'an tarafından emredilmez. Parçalanmadan, bölünmeden Allah'ın ipine yapışın denir. Farklı helalleri, farklı hükümleri olan oluşumlar varsa ortada bunların ismini mezhep diye yumuşatamaz. Bunlar yeni dinlerdir. Mesela her mezhep yeni bir dindir. Allah'ın farklı haramı, farklı helali olamaz. Ha, me- mezhep önderleri, atıyorum İmam Şafii, İmam-ı Azam, ben, ben mezhep kuracağım diye yola çıkmamıştır. O ayrı konu. Adamların niyetlerini şey yapmıyorum ben, ölçmüyorum. İyi insanlarsa Allah ödüllerini verecektir zaten. Ama zaman içinde bunlar mezhepleştirilmiş. Ha, sen o soruyu bana mı soruyorsun? Sen imamı, e, kendi imamına uy, sen de kendi imamına uy deniliyor çocuklara, adamlara. Ve ikisi de farklı şeyi yapıyor. Ne o? Aynı din. Ve akıl almaz kuralları var. Her şeyi zorlaştırıyorlar. Neyse yani. Hocam cevabı çok uzun bir soru sordu şimdi. Kestirip atmak zorunda kalıyorum o yüzden.